Sizlerle beraber Spike'la oyun oynayacağız. Evet, şimdi ne yapalım? Evet arkadaşlar, şu an bunu 20. seviye yapacağız. Maxlayacağız. Max. Max. Arkadaşlar. Bir saatlik bir video olmasın. Ama bu geliyor. Arkadaşlar. Bana bir şey mi oldu az önce? Acıdım da bir şey çok güçlü dersek ne deriz? Daha bir dakika geçmedi adamlar öldürdü bizi. Oha oha oğlum. Adamların taktik şaka mı? Buradan hiç etkilemedik. Benim kostümle şansım yok kardeş. Yani benim kostümle şansım yok. Bakın kostümsüz daha iyi oynuyorum ben. Hazırlanın başla. Bak izle. Görüyorsun değil mi? Bak nasıl oynuyoruz. Kostümsüz. Herkes bizim adamlar da iyi. Ama öldüm lan. Neyse kazandık. Turu kazandım. Hemen ultiyi açacağım. Allah izin verirse. Allah Rosa çıktı lan. Neyse biz yaparız kardeşim. Yapayız. Gerçek insan. Neyse turu kaybettim. Hadi bakalım kim kazanırsa biraz konsantre olayım yine.
Evet, son. Hadi lan yaparsın lan Edgar. Edgar. Tabii yaparlar ben. Yaptım. Ama olmuyor ki. Bunu demir. Demir 3, 6, 1, 6, 2, 6, 3. Yeter. Bunu bile alamıyorum. Bunun 8 olması. Hadi. Yapmam lazım. Hoppala Eagle. Spike baby. Bak benim. Her yerde ben varım. Hocam pipi. Ya turu kazandın. Çok mutluyum şu an. Arkadaşlar. Uy, çok iyi vurduk ona da. Piper'ın şansı yok derken zaten öldü. Gerçekten de şansı yokmuş. Ama Piper'ın şansı yok belli. Uzaklaşınca daha hızlı vuruyor. Ondan öyle kazandık. 20 yaptım. İki maç yaparsam 3 yapıyoruz. Nereden biliyorum demeyin çünkü 40 veriyor. Bir 100 şey alıp buna yaklaşıyoruz. Şimdi dur. Ben sana inanmıyorum. Niye? Yeni. Vallahi her şey yeniymiş. Bak. Bir dakika. Bunu derken bu bende var. Bilmiyorum niye var. Bir tane var bir. O bende olmayan bir karakter. Sence kimdir? Nerede lan? Kayıp oluyor.
Yanlış. Bir dakika. Şu Kenji'yi açayım. İşte bu. Bu işte bende. Bu kadar. Devam. Evet. Olmadı diyelim. Durduk. Maça maç yapardık diyelim. İyi tur kazandık biraz. Çok iyi oynadım sanki. <laughs> Ben öyle hissediyorum. Ama bir kere işte. Olduğunu nereden bileyim hocam ben orada. Tamam. Yes. Az kalsın ölüyordum. Yeah oğlum kazandık lan yine. Uy uy. Son arkadaş. Bak Max'layacağım ben bunu. Max. Max'layacağım. 21 yapacağım. Neyse devam. Kaybettik diyeceğim. Neyse. Biraz. 3 tur olsa daha iyi. Bence arkadaş.
Yanlışlıkla çıktım. Özür. Özür, gerçekten özür. Hemen geri girdim. Tamam. Girdik. Ölmüşüm. Tamam, kazanıyoruz. Tamam, turu kazandık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar. Dondurma öleceğim. Bak ben kendim oynayınca hiç ölmüyorum yani. İşte bak kendin oynayacaksın, ölmeyeceksin, kazanacaksın böyle. Nasıl 91'de kaldı oğlum? Yuh. Adam 91'de kaldı. Neyse hadi maça girelim. Vay, vay benim adamıma bak. Benim adamıma. Arkadaşım darmadan. Arkadaşlar darmadan. Bu videoya 1 milyon bak 1 milyon like gelirse ne yapacağım söyleyeyim mi? Şey yapacağım arkadaş, bir dakika. Evet, hatırladım. Bu videoya 1000 like gelirse Minecraft videosu çekeceğim. Tamam mı? Arkadaşlar, ya da 1 milyon like gelirse alemden gizli 24 saat bak 24 saat oynayacağım. Hiç uyumadan. Arkadaşlar. Dur, kaybetti. Zaten öleceğiz. Hayır, hayır, hayır. Ölmem. Öldük.
Hadi lan, ultimi doldu. Oy. Hadi lan. Bekliyoruz seni be. Ben de olsam keşke orada. Kaybettik. O zaman böyle bırakıyorum. Spike gücü.